OtoCheck'e hoş geldiniz. Bu yeni açılan kanalımızda daha çok ikinci el araçların incelemesini yapacağız. Böylelikle uzun zaman e, sonrasında yıpranma payları, e, yedek parça bulunurluğu gibi konulara da el atmayı planlıyoruz. Ben Anıl, yanımda Melike. Karşılaştırma yapmak için e, bu bilgiler önemli çünkü çok yıpranmış araçları incelemiyoruz. Daha önceki incelediğimiz araç da aynı şekildeydi. Direksiyondan bahsedelim. Direksiyon e, hidrolik direksiyon değil. E, ama çok daha iyisi elektrikli direksiyon. E, buna neden iyi diyorum? Şimdi tabii çok şüpheler olabilir. Sonuçta elektrikli bir direksiyon bozulur mu? Nedir ne değildir? Ama bu konuda Renault gerçekten iyi bir iş çıkarmış.
Benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Ee, iki bin yedi model, yani yeni sayılabilecek bir araç ve seksen sekiz binde çok da kullanılmamış. Ama direksiyon simidi soyulmuş.